Arıyorum açmıyor. Ya hiç haber yok. Asla böyle bir şey yapmazdı bana vallahi. Ne dedi bana biliyor musun? Boşanalım dedi.
Sen onun o söylediğine ne bakıyorsun ya? O böyle bir kızgınlık anında falan söylemiştir onu.
Öyle mi diyorsun?
Tabii evet.
Çok iyi gidiyorsunuz. Birazdan kapı çalacak. O zaman odaya gireceksiniz.
Şifre konusunda Uzay size yardımcı olacak. Sakın panik yapmayın.
Köylüler. Hayırdır? Şikayetiniz ne?
Sizi burada istemiyoruz. Köylü huzursuz. Elimizde avucumuzda ne varsa aldınız. Defolun gidin.
Defolun.
Siz geldiğinizden beri huzurumuz kalmadı.
Öyle mi? Huzuru nerede bulacaksınız? Siz kime güveniyorsunuz böyle?
Biz önce Allah'a, sonra da Türk ordusuna güveniyoruz. Elhamdülillah.
Ha. Öldünüz! Nerede Türk ordusu? Gelsin toplasın leşlerinizi. Neredeler? Salakla bunlar. Gelin.
Baksana. Mesajlarıma bile dönmüyor.
Sen merak etme gelir o.
Ben biraz kötü oldum. Bir tuvaleti kullanabilir miyim?
Tabii ki tabii ki evet.
Çok sağ ol.
Hay Allah'ım ya. Buyurun.
İyi günler. Mahallenize bir doğalgaz kaçağı ihbarı alındı. İçeri girip bakabilir miyim? Bütün evleri kontrol ediyoruz.
Tabii buyurun. Yukarıda kombi var, aşağıda ocak var. Hangisi?
Bir yukarıya bakayım.
Tamam buyurun.
Erdem Soy, başlıyoruz.
Erdem Soy, size söylediğim şifreyi tek tek girmeniz lazım. Sesleri rahat duyamıyorduk ama yine de bir iki tane alternatif buldum. 1, 1, 4, 8.
Olmadı.
1, 1, 4, 9.
Olmadı.
1, 1, 3, 8.
Oldu.
Hiç gaz kokusu aldınız mı?
Yo.
Dediğiniz şeyi yerleştirdim.
Harika.
Daha zamanımız var mı?
Hemen çıkın oradan.
Burada bir sürü belge var.
Şu an bizim işimiz bu değil.
Erdem Soy hemen çıkın oradan.
Erdem Soy, vaktimiz daralıyor.
Burada kilitli bir dolap var. Açabilirsem içinden bir şey bulabilirim. Açacağım.
İşini uzatabildiğin kadar uzat.
Ne oluyor?
Bir kaçak var sanırım.
Tehlikeli mi?
Anlarız şimdi.
Erdem Soy, her şeyi tehlikeye atıyorsunuz.
Şşş. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum ama sizin sessiz olmanız lazım. Sadece kadın oyalayın.
Bu daha ne kadar sürecek? Çünkü benim işim var, acil çıkmam gerekiyor.
Bakıyorum hanımefendi.
Tamam yani eğer uzun sürecekse başka bir gün gelin. Ki zaten eğer ciddi bir şey olsaydı ben de fark ederdim.
Ciddi bir şey yok. Bu aletler fazla hassas.
Çok güzel o zaman. Buyurun hadi işiniz bittiyse.
18 Mart. Çanakkale. Çanakkale ile ilgili belgeler var burada.
Erdem Soy, hadi artık.
Tamam. Tamam, acele ediyorum.
Adam gidiyor, acele edin, yakalanacaksınız.
Eğer bir şikayetiniz olursa beni arayabilirsiniz.
Tamam. Evet ben anladım, evet.
Kadını biraz daha oyalaman lazım.
Aslında bir imza almam lazım size.
Ah. Tamamdır. Hadi kolay gelsin. Sağ olun.
İyi günler, sağ olun.
Teşekkürler.
Elimden bu kadarı geldi.
Erdem Soy. İlay size doğru geliyor. Çıkın oradan ne olur hemen çıkın.
Erdem Soy, duyuyor musunuz? Adam gitti, geliyor.
Sedefciğim. İyi misin?
Kustum üzüntüden. Ya stres benim hep zaten mideme vurur. Sen de ne olur kusura bakma.
Aşk olsun.
Çok iyi hissetmiyorum kendimi. Seni de yordum, zamanını çaldım. Ne olur kusura bakma. İyi ki varsın. Teşekkür ederim.
Canım benim. Ay dur geçireyim gel.
Ay, ne olur.
Hayır hayır olmaz öyle şey.
Çanakkale abidesi. Milli Muharip Uçak. İlk uçuşunu onun üzerinde gerçekleştirecek.
Bu iş beni iyice korkutmaya başladı.